Oha, F P S biri indi bir an. He, tamam. Ee, ben Life Pirate.
<laughs>
Burada Dark Pirate var. Burada da Tolga <laughs> var. Merhaba deyin.
Hello.
Merhaba.
Hello.
Bugün sizlerle Solar Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz diyeyim işte, her neyse.
Hello.
Ee, geçen bölüm Kado'ylaydık. Ee, o
Bu bölüm Kado'da teknik sorunlar oldu.
öldü.
<laughs>
Bak, kreatifteydi adam hala.
Aa, öldürelim, gel
Şimdi
Vurmayın oğlum.
öldürelim.
onların alet edevat yok daha, dur lan.
Kaçın, kaçın.
Oğlum bana ne vuruyorsun?
Şimdi ben onlara kılıç yapıyorum.
Hayır.
Öyle işte takılıyoruz yani.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Ya gelin şuraya ya, gerizekalı gibi oynamayın.
Hayır, geber, geber, geber. O geberdi.
Aa, fidanı da kırdın.
<laughs>
Ya alsana şu kılıcı be. Tolga sen de şunu
Doktor.
Bana da atın.
al. Al.
Geber Tolga, geber.
Bana da atın. Ata vurma.
Geber.
Ata alt kılıcı Tolga'ya.
Bana geldi. Al.
Tamam. Şimdi pickaxe falan yapın. Ben size taş attım.
Pardon, pardon. Vallahi bilerek vurmadım. Vallahi bilerek. Ay pardon. Gene bilerek olmadı.
Taş attım şuraya.
Elim dokundu.
Tolga aldı taşı.
Öldüm abi. Elim dokundu diyorum. Öldürüyorsunuz ya. Ben ne kadar saçma bir yerde spawn oldum.
Ne oldu?
Bakar mısın?
Şunlarla şey yap. Ataya da sana da pickaxe yap.
Creative'e geçip yukarı geliyorum. Çok saçma bir yerde spawn oldum.
E buraya nasıl çıkacağım?
<laughs>
Ha neyse dur.
Geliyorum gençler, merak etmeyin.
Bana da bir tane balta yap.
Çıktı cıktız. Oo.
Salak.
Oğlum nasıl yapacağım ya?
Çekil malzeme, malzemeleri bana at, ben yapacağım.
Kazma yapmayı bilmiyor musun oğlum?
Hadi ver.
Biliyorum da nasıl diyeyim? Dur dur.
At at hepsini at bana, sendeki malzemelerin.
Ata bana balta yap.
Yapıyorum, bekle oğlum, bekle. Dur Tolga.
Kürek de yap. Kürek, kürek yapma.
Al, alamıyorum, aldım. Ha. Tahta da at istersen Tolga.
Size tahta kazma hediye edebilirim beyler.
Tolga tahta da at.
Bir dakika.
Tahtasız yapamam.
Atacağım. Ne istiyordun?
Şimdi son bölüm ne yapmıştık? Şuraya doğru akın yapmıştık.
Stick stick. Tahta demişim, stick istiyorum.
Tekrar yapalım.
Çubuk atıyorum.
Aynen, çubuk işte.
Ata senin sesin kısık geliyor yalnız, yani söyleyeyim.
Bir tane daha atıyorum.
Şimdi nasıl? Ee.
Daha iyi. Yalnız abi yere gel.
<clears throat>
Abi ben buraya gelemem.
Ata bunu da al.
Gel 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 gel. Gel knockback gel gel knockback.
Versen elindeki tahtaları bana.
Gel knockback gel gel knockback gel knockback gel gel knockback. Ne gel gelmesen gel.
Bunlar sürü halinde bana akın düzenliyorlar. Ben korkuyorum.
Tolga sana da yapayım mı balta?
Ah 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 ah.
Oh. Yap ata.
Attım al. Bora gel.
Abi ben burada moblara karşı dövüşüyorum.
Abi sen neredesin? Ya sana balta yaptım, hadi gel.
Aha düştüm zaten.
Eh geber.
Geçen videoda söylediğimiz gibi şimdi Atay'la Tolga'nın biliyor musun bunu bilmiyorum. Şimdi bir tane har- harita e, tek kişilik tek kişi için yapılmış. Ama biz üç kişiyiz, hatta dört, her neyse. E, şimdi bir tane demir var şurada, sallıyorum. O, e, şimdi Atay'a da e, bana da işte Tolga'ya da bir tane ver, vermeyecek, vermiş oluyoruz. Öyle olacak yani. Herkese bir tane düşüyor. Ata atsana baltayı.
Bora attım. Kendime bir tane kazma yaptım. Sana da yapayım mı?
Yap. Bitecek benimki birazdan.
Tahta kazma var bende. Ata vereyim mi?
Ben attım onu da sana.
Yok. Gel gel Bora, yapmıştım aslında da. Al attım.
Sağ ol. Şimdi
Bak ben Fancy'de oynamıyor muyum? He, Fancy'de oynuyormuşum.
şuraları biraz e, eğlence yapalım, temizleyelim hafif.
Aynen.
Bu nedir abi ya? Şurada crafting table'a bakar mısın? Bora.
Abi ilk öyle koymuştuk yer düzenle. Birinci videoyu izlemedin ki, izlesen. Creeper patlamasın abi.
İşte. Ben de birinci videoda girçik girçik yaptım.
<laughs>
İsimden belli, videonun isminden. Ah sana zombi, ah sana.
Lan yanlış koydum. Şurayı temizleyelim.
Hadi içeri dalalım, içeri dalalım, mahvedeceğiz orayı.
Hello.
Sen kimsin?
Öldürmeye gidiyorum.
Babamı çağırırım var ya, görürsün.
Hello, hello, hello. Babam, babam.
Of öldüm.
Oha. Oo, oha. Oha. Oha.
Ata kayıplara karış...
Oha.
A- ada kayıp.
Oha. Oha. Ölmek üzereyim gençler. Ha öldüm. <laughs> Lan dünyadan aşağı düşüyorum. Öldüm ama dünyadan aşağı düşüyorum. Ne kadar saçma ya. <laughs> Saçmaladım iyice.
Lan salak.
Oha ışınlandım pampa.
Aynen.
Hadi öldürelim şunları.
Hello. Ben oradaki eşyaları alayım. Belki bizim eve bir şeyler yaparız.
Aynen. Hello.
Buralar akıyor altın falan böyle.
Uf.
Kop, job kop yani.
Ah. Şu iskeletleri var ya.
Aynen acı. Ora Job da ben üstteki eşyaları toplamakla meşgulüm.
Ya üf.
Heh, geldim.
Neyse.
Oo altını bulduk, altın. Kazalım hemen falan.
Salak.
Ata biz buradan
Taşla kazılıyor mu altın?
Biliyoruz oğlum, demirle kazılıyor.
nasıl çıkacağız ata? Ata biz buradan nasıl çıkacağız?
Birini öldüreceğiz, çıkacağız.
Kaz hadi kaz.
Hepimiz birimiz hepimiz ölüm için. Çok saçma oldu.
Salak.
Hepimiz hiçbirimiz için, hiçbirimiz ee, Minecraft için.
Dedem için ya işte.
Tolga baltayla e, taş mı kırmayı deniyorsun?
Hapşırdım.
Evet.
<laughs> Aferin.
Oh yeah.
Sen e, bir adaya düşsen kesinlikle hayatta kalamazsın.
Lan az önce elimde şey vardı herhalde süreliydi ya. O atabiliyor.
Tabii abini takip edeceksin bu işlerde böyle. Yani.
Alp'in yanında oğlum.
Cobblestone generator yapmalıyız yalnız, onu söyleyeyim.
Şimdi bir abi aşağı atlayalım.
Ne aşağı atlaması Tolga? Bak.
Oho atamam.
Yalnız şunu söyleyeyim ha. Açlığı doldurmak için falan aşağı atlamak yok.
Aynen hacı. Aynen hacı.
Şimdi bir tane demirim oldu benim. Onu şimdi herke-, herkese bir tane demir vereceğiz. Hatta geç kreatife, Tolga ile kendine bir tane demir al. Bir tane ama.
Aa, sen buluyorsun biz beleşten alıyoruz öyle mi?
Ya abi eşit olsun herkese işte.
Hani ne oldu? Üç tane demir vardı ya.
Üç tane demir yok işte.
Bora seni öldüreceğim. Altındakileri kırıyorum.
Kır. Kır, ben Edirne'ye gelince senin nerelerini kıracağım bakalım.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Aa, silverfish!
Çok güzel.
Silverfish!
Hayır. Hayır aşağıya düştüm. <laughs>
Oo, öldürdüm.
Allah.
Allahu Ekber.
İkinci demiri bulduk.
Tamam o da bana ver.
A- ata.
He.
Aslında Galactic Rust olsa güzel olur ha.
He uzaya falan gideceksin değil mi?
Aynen.
Tatarada.
Güzel olmaz mı?
Güzel olur. Ben şuraya küçük bir kulübe gibi bir şey yapayım la.
Ata. Demir verecektin ya ata. Tamam ben.
Ben ben demir vermeyeceğim ki.
Abi Tolga bak, kreatife geç, dört tane demir al, tamam mı?
Tamam ben alıyorum.
Bu ne?
Tamam.
Sıçmak. Sıçma tuvaleti, tuvalet yapacağım ben buraya.
Ya salak ya.
Abi tuvalete de ihtiyaç var. Adadayız ya.
Ne, ne alacaktım?
Bana bir kova su lazım.
Yalnız bir şey, dört tane demir, bir tane de karpuz al.
Tolga bir tane bir kova su alsana.
Oğlum o kadar da değil, abartma.
Dur oğlum sıçmak için tuvalet yapacağız ya.
Su
İyi yap.
Hadi lütfen. Ya da ben Great Way Heh, al, almışım.
attım. Ve demir derken
Ama sonra at direkt onu. O kovayı da.
bir şey diyeceğim. Demir derken demir kılıç mı öyle şey?
Hayır ya, normal demir şeyi, e, külçe, di, kül, or ya, or.
Ein ingot. Or. Aynen. Hacı tuvalet manyak oldu hacı.
Demir çapa falan var oğlum. Oğlum sizde oyun Türkçe değil. Demir külçesi mi?
Aa, ıı, sıçıyorum Bora baksana sıçıyorum.
Ya or yazıyor ya, ore o.
Demir külçesi var.
Bora baksana sıçıyorum.
Dur çekil, öyle olmaz o.
Iıı. <laughs> Nasıl olurmuş? <laughs> Aa güzel. Sabri. <laughs>
Bora.
Hı.
Demir külçesi var.
Heh. Bir tane de şey koymak lazım o.
Ya abi işte şu şeyi taşın içindeki demirden.
Oğlum siz alın be. Bunu bak, bunu buldum.
Lan.
Bora bunu buldum.
Doğru.
Seni F beşte dövdüm.
<laughs> Geber.
Var ya senin.
<laughs> Sen bana vurursun demek ha?
Ata gel bana vur.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bora. Geber.
Ata vur.
Hepinizi geber. Oha vuramıyorum. Ya kreatifdesin.
<laughs>
Bana da vuramıyorum.
Bir dakika, sen de mi kreatiftesin lan Ata?
Hayır vallahi kreatifde değilim.
E ben sana vuramıyorum.
Ben de vuruluyor.
Bir dakika, ben sana bir vurmaya çalışacağım. Sinir oldum.
Ataya vuruluyor.
Hepinizi öldürüyorum. Oha! Oha! Bora içimde spawn oldu.
Aga dur be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ay geberin, ada benim, ada benim. <laughs> Lan ada benim diyorum. Tek canlıyım, ada benim. Aha sıçtılar ağzını. Ada benim
Kan benim, damar
Oha.
dedim, ada benim.
benim.
Çıkın, ada benim, ada benim. Bana ne lan? Oha Tolga'ya vurulmuyor.
Ben aşağı atladım yalnız.
Tolga sana vurulmuyor.
Oğlum valla. Yem bak gel bir tane vur bak bakayım Survivor.
Ya şımarmadık, fazla şımardık artık, yeter ya.
Durdurmayacağım. Aynen.
Ay. Ya gene o saçma sapan yerde doğdum ya valla. Neyse ben de parkurcuyum ya. Kolay yapıyorum.
Abi bir dakika, sana vurulmuyor.
Vuruluyor lan, ölüyorum salak, ölüyorum.
Vuruluyormuş.
Öldüm.
Bana ne, sen beni...
La ben de düşüyorum.
<laughs> Geber patates.
Yeter artık, vallahi yeter ya.
Geber patates.
Düşüyorum.
Hmm.
Vaa, geber patates.
Ata yeter ya.
Tamam tamam. <laughs> Geber patates.
Aynen hadi videoya geliyorum.
Zaten videodayız.
Hmm. Atanın sesi çok kısık gelecek bu video.
Evet ya.
Ya da ben de sesini kıstım senin. Oh sır.
Sıça, sıçasım geldi ya. Kakam geldi benim. Dur ben bir sıçayım şuraya.
Ata sesin çok kısık, çok kısık geliyor.
Sıçıyorum ben. Ne vuruyorsun lan? Gel lan buraya. Yedim şimdi seni, yedim. Gel gel gel. Yetişirim oradan bana.
Beni bulamayacaksın.
Lan Tolga sen bana niye vuruyorsun? <laughs> Oha! Kimseye vurulmuyor. Tolga şeydesin acı değil mi?
Tolga'ya vurulmuyor lan.
Aynen.
Vallahi bak.
Tolga'ya vurulmuyor.
Vallahi Survival'dayım.
Ya <laughs> abi niye öldürüyorsun?
Hacked by Tolga.
Ee, geber Tolga. Sasuke sen de geber Sasuke. Oha Sasuke. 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 Oh, oh, oh. Ya öldürüyorsun lan beni. Gel buraya oğlum. Aldım şimdi. Aldım seni. Oha abi vurulmuyor sana. Ha geber.
Sana vurulmuyor esas.
Bana vurma lan Tolga, bana vurma, bana vurma, bana vurma. <gasps> Oğlum ya hiçbirinize vuramıyorum.
Oh yeah, Tolga'ya vurdum.
Aa, geber ada benim. Ada benim savaşları.
Kan benim, damar benim falan.
Aa, geber ne oldu? Kan benim, damar benim, Sasuke, Sasuke. <laughs> Abi ben delirdim iyice ya. Right.
Bugün video çekmek istemiyorum diyen Atay'dı arkadaşlar.
Evet bendim ama canım harbiden çekmek istiyormuş. Ben yanlış. Oha vurulmuyor. <laughs> Lan hepiniz bana karşı gelmeyin.
Kan benim, damar benim. Adam hasta etmeyin.
Oha. Ne?
Adam hasta etmeyin. Öyle bir vine var ya.
<laughs> Oha Bora sana vurulmuyor hacı.
Kan benim, damar benim.
Hacı.
Kan benim, damar benim. Adamı hasta etmeyin.
Oha. Bora sana vurulmuyor. Bir kere deneyeceğim vurmayı hacı. Bir dakika dur. Gel. Oha harbiden vurulmuyor.
Ben seni göremiyorum.
Tam arkandayım.
İşte o yüzden vuramıyorsun şu an büyük ihtimalle.
Çok pis lag oldu.
Tolga'yla rampage yaptık. Aha gördüm seni.
Oho.
Oh yere düştüm.
Oo.
Yere düştüm yalnız.
Evet. Buranın artık yeni kralı benim. Ho, Tolga geber.
Abi artık yeter. Geri dönüyoruz videoya.
Hayır öldüm. <laughs> Evet.
Ata sen miydin?
Aa geber. Geber patates. Şimdi Tolga'ya da vuramıyorum. Lan. Oha. Oha. Oha.
Ya vurma vurma.
Oh.
Siz orada dövüşün, ben videoya devam edeceğim.
Abi tek canım kaldı. Dur abi ben de öldüm. Optifine. <laughs> Neyse hadi saçmaladık biraz.
Videonun adı şımardık da şımardık.
Yok ya bence daha güzel bir şey olur. Ee, ben şuraya sıçıyorum kimse bana vurmasın.
Kadersiz bir video olsun. Kaderi yok bu videonun.
Yok yok ya. Ben güzel bir isim uydururum ona bak şimdi. Abinci O'dan güzel isimler. Oha Abinci O'dan güzel isimler koy. <laughs> Nereye gidiyorsunuz gençler? Ben de yardım edeyim. otuz yedi tane var sandstone bende.
Bende yirmi tane var. Kum taşı değil mi o?
Ne yapıyorsun?
Evet. Ne yapıyorsun Tolga?
Abi ne yapayım be?
Tolga'ya ben sorayım. Çekil lan oradan.
Lan!
<laughs>
Çocuğa bak. Vay ata senin var ya ben şimdi. Dur dur sen.
Abi ya Tolga ya. Tolga yapma Tolga. <laughs> Benim sana yaptığımı Tolga da bana yaptı.
Aa!
<laughs> Gel lan buraya. <laughs> Kaç kaç kaç. İlo geliyor. <laughs> <laughs> Kendimi sıkıştırdım. Kendimi sıkıştırdım. <laughs> Kendimi sıkıştırdım acı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Of neyse ben gideceğim oraya kadar, kararlıyım. Abi bu video çok iyi olacak ya. Ben hoşuma gitti bayağı. Aa! <laughs> Abi dur bir nefes aldırmadım be. Geliyorum lan oraya hem de kılıçla bak. <laughs> Tolga, Tolga baba, Tolga Reis. <laughs> Tolga baba, Tolga Reis. Geberteceğim lan. Tolga.
Ya bak bak.
Aa, oha abi Tolga da lan şey, şey kreatif mod mu da? <laughs> Hoppa.
Vallahi değilim.
Ata sen düşüyor muydun en son?
Evet. <laughs> Ezik. Bir de bana teleportlandı ya. Oha. Oh, oha. Abi nasıl oluyor? Geber.
Ata böyle o o o.
Tolga gel buraya. Ecelinle yüzleş. Ha, geber. Lan! Oha oha oha. Elinde elmas kılıç vardı ya. Bana T P'len. Gel lan buraya Bora.
Düştüm mü?
<laughs> Ezik ya. <laughs> Oraya ilk ben gideceğim bak. İlk ben gideceğim. Oha! Şey spamlanmış lan yaratık.
Evet.
Hayır! Hayır!
Ata bunda T P mi yazıp yapacağız yoksa T P A'da var mı?
Lan ne vuruyor lan?
Alp.
Ha?
Ya hiç T P atamayacağım şimdi.
Bun, bunda T P yazıp mı yazacağız yoksa A'da var mı?
T P.
Abi gene aşağıya düşüyorum. T P nasıl yazıyorduk lan? Ha, T P U Sasuke U Sasuke X X sözcük mü yapıyorduk?
Gelme. Hadi be.
Sana T P'lendim ben.
Ne yapıyorum sana?
<laughs> Aa ezik ya, içinde doğuyorum görmüyor beni salak ya.
Salak.
Ay, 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 ay. Gelin lan buraya. Hı hı sen iskeletorsan ben de. Oha öldüler. Oha yol patladı. Yol patladı. Yol patladı.
La bu zombi mi? Zombi vardı etrafımda.
Dur bekle, yolu düzelteceğim Bora, sakın vurma.
Tamam.
Bora kaç dakika oldu?
Bayağı. Ha, yok be, o kadar çok olmamıştır.
Önemli değil oğlum dakikası. Eğleniyoruz mu eğleniyoruz lan. Düş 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 düş.
Kan benim, damar benim.
Oha. Lan ne yapıyorsun oğlum, önde örümcek lan arkadan senden. Hiç uğraşamayacağım Bora, gel buraya. Ece neredesin? Ee, Aa, hayır.
A at
Iı, ezik ezik hayır. Hayır.
Ataya tam vuruyordum, ışınlandı.
<laughs> Hepiniz eziksiniz çünkü ben buranın kralıyım. Ben buranın kralıyım. Lan Tolga ne yapıyorsun lan? <laughs> Öldüm öldüm öldüm. Abi bende kafa kalmadı.
Abi biz manyadık lan.
Durun bekleyin sakın. Abi hayır hayır, kılıcımı drop ettim. Öl geber.
Lan?
Tolga ecelinle yüzleş pampa. İyi ki keep, keep inventory yapmışız he.
Alp'i gördüm var ya düşerken.
Yoksa çok pis olacaktı. Kaç kaç, arkadan biri vuracak şimdi kesin. Oha villager, köylü villager, köylü villager. Yok bir de köysüz villager olacak.
Köylü villager.
<laughs> Köylü zombi diyeceğime köylü villager. Öl öl hayır. Ah, öldüm ya. Sana T P'lenip öldüm Bora.
Ya hep öyle oluyor salak.
Hı. Nasıl eziksin ama.
Ya bak bak çocuğa bak.
<laughs> Aa, ikinizi, ikinizi birden aldım.
Adam hep bana ışınlanıyor.
<laughs> Ya ezik ezik ezik. Abince o ışınlanma ustası. Tolga Deadpool'u hatırladın mı? Deadpool gibi.
<laughs>
Vurulmuyor. Ha.
Ata hatırladın mı? Bizdeydin hatta X-Men'i tokatlıyorduk.
Ha, aynen. <laughs> O ölmedim.
Salak.
Hı, ezik geber. Git geber. Geç geber pampa. Oha öldüm.
Oh.
Ha oha.
Oha oha. Abi abi patlama patlama.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Oh oh.
Pardon.
Tamam. Of be.
Hacı çok manyak oldu lan. Hacı.
Ata ne zaman keseceğiz lan?
Oğlum sen sıkıntıya girme. Biz, biz işin ustasıyız.
Ata sesin yine çok azaldı.
Ya salla be. Ses.
Yok be.
Elimdeki kılıç kırıldı.
Tuvalet yerine gelin de çatışalım.
Kılıcım yok oğlum. Adam olun, kılıcım yok, hepinizi alırım ha.
Ezik.
Oğlum kılıcım yok, bekleyin, bana vurmayın, kılıç yapacağım. Aa varmış bir tane, yaşasın.
Ata bana tepo.
Kendime... Eee çok biliyor.
Come on X X.
Kılıcım yok artistliğiniz kime kılıcım? <laughs> Aha kılıcım yok, ikinizi de öldürdüm. Tamam şimdi bana vuramazsınız.
Ben kılıçsız da öldürürüm oğlum sizi.
<laughs> Bora spamlandığı gibi öldü ya.
Ağaç fidanıyla öldüreceğim seni.
Sen de öyle oluyorsun işte salak.
Ata.
Ya vurma.
Öl.
Ata.
Ya vurma bir be.
Ben odunların gitti acı.
Senin mi?
Keep inventory yap.
Ya ver şunu işte, kılıç yapıyor.
Tamam al lan, sıkıntıya girme. Al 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 al. Bana bir tane kılıç yapsana.
Hmm, B.
He?
B.
Ha, tabii canım. Ulan gel lan. Ha, pardon Tolga, sen seni Bora zannettim. Oo, örümcek gelmiş odaya. O odaya yalnız. Odaya. Ha? Lan lan Tolga. <clears throat>
Hayır.
Heh.
Hayır. Patladı be.
Ne patladı?
Creeper.
Ya burası. Abi sıçma valla.
Ata.
Heh.
Fake, face gemi diye bir şey var biliyor musun? He?
Buraya.
Abi hadi ya şu adaya gidelim artık yeter.
Face cam.
Tam T P'leneceğim sana Bora. Sen aşağı düştüğünü görünce. Ha, ha. Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır. Aa, sana T P'lendim ya. <laughs> Ben de düşüyordum ama adadan, öyle bir durum var.
Düştün.
Saat on iki. Sen ilaç aldın mı?
Yeter artık be, vurma.
İlaç ilaç. İlaç aldın mı?
Cı.
Zombiler vuruyor.
Burayı terk et.
Tam arkandayım Bora.
Ya ne yapayım be.
Ama bu sefer T P'lenmedim sana.
Bir dahakine seni kendime çekeceğim.
Bir şey diyeceğim. Kaç dakika oldu ona bakın siz.
Ya sorun yok, dakika makka ne?
Lan <laughs> sen bana T P, ben sana T P.
<laughs>
<laughs> Lan lan o gel lan gel gel.
Gençler ben birazdan çıkacağım.
Abisi gel abi. Gel abisi.
Bir dakika neredesin?
Ata.
Abi vuramıyorum sana, abi vuramıyorum abi.
O
Ata.
Abi efendim.
abisi.
Ben birazdan çıkacağım.
Niye oğlum, videoda çıkma. Video bitsin öyle çıkarsın.
Videonun bitecek hali yok bence.
Bana da öyle geldi.
Kaç dakikalık yapacaksınız?
E, ak akıyoruz.
Fujito, Fujito. Fujito, Fujito öl öl. Enderman öldü. Oo, oo Creeper, oo Creeper aha.
Ben çıkıyorum.
Tamam videoyu da
Ata.
Heh.
bitiririz şimdi.
Tamam bitiririz aynen.
Acı ben korktum lan sesten.
Lan!
Lan. Ya ezik. Sesten korkup sana ışınlandım. Hacı neredesin? Sen bana, ben de sana ışınlandım. Ya!
Ezik. <laughs>
Bitiriyoruz mu?
Ata Mirror Edge full var.
Alp.
Falan.
Oynayabiliyor musun?
Evet.
Tabii canım.
Alp.
Ha. Ya efendim?
Bitiriyoruz mu? Bitiriyoruz mu?
Tamam. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Saçma bölüm oldu Atanın mallığı yüzünden hepsi.
Hepsi benim yüzümden. Tamam lan, öyle olsun Bora.
Hepsi bunun yüzünden öyle olmuş.
Öyle olsun, öyle olsun, tamam.
Ee, çok eğlenceliydi bence. Ee, ne, her neyse izlediğiniz için çok teşekkürler.
Benim mallığım yüzünden olduğu için hiç de eğlenceli değildi yani Bora. Aha, ışınlanırsın bana bir daha.
Karamel uyumu.
<laughs>
Kapattın mı Bora?
Kapatıyorum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.